Selamünaleyküm. Yine bir değişiklik yapmak zorunda kaldık. Ee, önceki bidonda e, kaçak veriyordu su tankında. Onu değiştirdik. Lada Samara'nın bidonunu koyduk. Lakin bidon biraz büyük gelince e, hava filtresini yerinden iptal etmek zorunda kaldık. E, spor tipi hava filtresi almam gerekti. Ee, o da bin beş yüz iki bin liraya kadar fiyat verdiler. Allah'tan ki elimizden bir takım e, şeyler geliyor, imkanlarımız var, becerilerimiz var, ustalığımız var. Biz de bunu <clears throat> kendimiz yaptık ve çok da hoş oldu. Güzel durdu. Şimdi nasip olursa biz bunu ee, nasip olursa yakında yola çıkacağız. Tekrar bir deneyim sunacağız. Evet. Kaçak yok. Fire yok şu an gözükürde. Ee, test ettik. Olduğu yerde çalıştırdık. Fakat yine de bir gözlemlemek lazım, gerekiyor. Evet. Proje e, kapsamında e, başvurularımızı yaptık. Netice itibariyle e, resmi kayıt altına almamız gerekiyor projeye. Yakıt tasarrufunda ne kadar e, fark olduğunu resmi rakamlara sunmamız gerekiyor. Onun için de e, bunu tasarladık. Bunun testini yapacağız. Video kayıt altına alınacak. Ee, noterde tasdiklenecek. Proje kapsamının içinde adıma kayıtları işlenilecek. Allah nasip ederse çok yakın zamanda e, sizlerin huzurunuzda e, çıkacağız. Ciddi bir kapsamda talep var. Ee, inanın yani önceki e, yapmış olduğum şeylere göre yüzde otuz, yüzde kırkları gördüm. Lakin bidonun ufak tefek kaçaklarını görmüştüm. Ondan sebep daha da bir düzgün hale getirmek için bu kapsamda çalışmada bulundum.